Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar, sevgiler, saygılar.
Yaşar, şimdi sana şunu soracağım abi.
Tabii ki de abi.
Birincisi, terzi misin?
Terziyiz abi.
<laughs> Terzisin.
Terziyiz abi.
Hayatında hiç sökük diktin mi abi?
Sökük dikmedik abi.
<laughs> Yok ama gene ya işle ilgili dikiyoruz abi.
Kendi söküğümüzü dikmedik.
Ya bugünkü konumuzla bağlantılı tabii, hani terzilik, çıraklık, şu su bu su.
Evet.
Nedir abi bugünkü konumuz?
Bugün konumuz şu. Hep biz başka sektörleri biliyorsun. Dijital pazarlama rehberi yapıyoruz.
Biliyoruz, evet.
Bu sefer reklam ajansları için dijital pazarlama rehberi.
Pazar rehberi. Evet. Yani siz de artık kendi söküğünüzü dikebileceksiniz.
Evet. Bakalım bizi neler bekliyor. Göreceğiz.
Yaşar biliyorsun abi çok fazla yorum geliyor.
Evet.
Hani yüzlerce yorum demek isterdim ama <laughs> sadece işte her videomuzda genelde bir ya da sıfır yorum.
Evet. Ya biz niteliğe bakıyoruz. Nicelik değil. 1000 tane yorum gelip içinde elle tutulur.
Tabii. Tabii.
Bir tane olmayan videolar da var.
Bir şey olmayacağına bize bir tane gelsin.
Çok şükür. Kitlemiz çok güzel. Çok teşekkür ederiz bu arada. Çok sağ olun.
Aynen. Bugünkü videomuzun konusu gerçekten yorumlardan geldi.
Evet.
Hani babaannemin işte hayırlı cumalar <laughs> yorumunun dışında ondan sonra bir tek bu konu gelmiş.
<laughs>
İşte biz de bir reklam ajansıyız.
Evet.
Peki biz nasıl pazarlama yapmalıyız gibi.
Çünkü bizi reklam ajansları da takip ediyor Mete.
Evet.
Hani sektörümüzde de bilindiğimiz için çok şükür reklam ajansları diyor ki ya kardeşim biz kendimiz terzi kendi söküğünü nasıl diker?
Aynen öyle.
Şu an bundan bahsedeceğiz.
Aynen öyle. Tabii ki de biz aslında kurulduğumuz günden beri kendi pazarlamamızı yapıyoruz. Tabii ilk etapta hani başlarken biraz böyle işte kulaktan kulağa yayıldı gibi ki yine de hala daha en güçlü yanımız aslında orası diyebiliriz.
Evet. Evet.
Hani yaptığımız işlerin takdir edilip işte farklı farklı markalara tanıtılmamız vesaire.
Evet.
Ama biz bunun dışında da sanki bir markaymış gibi bütün ajanslarımızla ilgili bir pazarlama yapıyoruz.
Evet.
Bizim en çok buradaki bütçemizi ayırdığımız kısım neresi abi?
Aslında şöyle, biz gene dijital tarafa ayırıyoruz.
Aynen.
Yani büyük bir kısmı o taraf diyebiliriz. Sebebi şu. Şimdi biz mesela markalarımıza ne yapıyoruz? Yani B2C markalar var aslında.
Hı hı.
İşte e-ticaret markaları diyelim. Bir de B2B olarak hizmet veren, kurumlara hizmet veren aslında markalar var.
Hı hı.
Şimdi biz aslında reklam ajansı olarak markalara yani kurumlara hizmet veriyoruz.
Aynen.
Bizim arama hacimlerimiz tabii ki de bir çanta alacak bir işte çanta satın al kelimesi kadar bir arama hacmimiz yok.
Çok fazla değil. Aynen.
Çanta modelleri gibi, yani şöyle bir şey yok. Dijital ajans modelleri ve fiyatları. <laughs> Hani böyle bir şey yok.
<laughs> Aynen öyle.
Dolayısıyla bunun bir talebi de yok. Çok az yani. Belki ayda 100 kişi, 200 kişi aratıyor bunu ve belli konumlardaki pazarlama müdürleri, şirket patronları, founderlar, CEO'lar, CMO'lar.
Çok düşük arama hacimleri. Aynen. Aynen. Karar vericiler diyelim ya da işte bu işe gönül vermiş kişiler diyelim.
Evet.
Yani aslında bizim de genelde hani en çok zorlandığımız kısım B2B dediğimiz işte.
Evet.
Hani daha çok böyle hani marka pazarlaması yaptığımız şeyler daha çok zorlanılan kısımlar oluyor.
Evet.
Dediğim gibi aslında bir arama hacmi olmadığı için önce bir o arama hacmini yaratmaya çalışıyoruz.
Evet abi.
Yani insanlara o kategori, o ürün, o şeyle ilgili ya da verdiğimiz hizmetle ilgili ne araması gerektiğini aslında biraz daha biz branding reklamları, işte jenerik reklamlarla veriyoruz.
Hı hı.
Sonra döndüğü zaman biz orada tekrar karşılığında oluyoruz aslında.
Hı hı. Tabii yani bir de hani daha önceki videolarda bahsetmiştik. B2B'nin pazarlaması en zor aslında dijitalde. Çünkü doğru kelimelerle yani biz aslında gerçekten Bir SEO ajansı, bir içerik ajansı, bir sosyal medya ajansı, reklam ajansı gibi kelimelerde bir kere bir talebi karşılamamız lazım.
Aynen. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Biz burada her zaman reklamlarımızı zaten veriyoruz. Bir ay marka geliyor, bir ay gelmiyor, bir ay çok geliyor, az geliyor. Bunlar hani biz bu ölçümlerimiyle yapıyoruz.
Hı hı.
Önemli olan burada lead kalitesi. Aldığımız lead kalitesine bu tarafta biz bakıyoruz.
Aynen.
Bunlar önemli. Yani Google Search reklamı olmazsa olmaz.
Aynen. Aslında sistemde bizim ilk kurduğumuz şey birincisi ölçümleme, ikincisi bu ölçümlemeden çıkan kalitenin bizim ekip olarak değerlendirilmesi.
Evet.
Sonuçta bizim de bir pazarlama ekibimiz var aslında içeride baktığımız zaman.
Tabii ki de. Hı hı.
Hani müşterilerle görüştüğümüz, kendimizi anlattığımız, hani güzel bir şekilde sunumumuzu vesaire ilettiğimiz var.
Evet.
Ya öncelikle dediğim gibi bu kalitenin ölçülmesi, bu datanın toplanıp yorumlanması sanki bir lead markasıymış gibi değerlendirilmesi çok çok önemli.
Hı hı. Evet.
Ya burada da önceliğimiz şu oldu aslında bizim. Birincisi bizim vitrinimiz, web sitemiz, bizim ajans sunumumuz.
Tabii.
Bunların aslında güzel bir şekilde tamamlanması gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra aslında pazarlamaya başladık.
Tabii. Yani bir de yani web sitemiz, Instagram hesaplarımız, LinkedIn hesaplarımız, yani kurumsal sosyal medya hesaplarımız, bir kere bunlar olacak ki biz bunları zaten pazarlıyoruz bu tarafta.
Hı hı. Evet. Aynen. Doğru.
Yani biz kendimiz için bunu doğru bir şekilde yaptığımızı ve sizin markanız için de doğru bir şekilde yapabileceğimizi gösteriyoruz.
Aynen.
Yani teminatımız teminatınızdır diyorlar ya.
<laughs> Aynen.
Hani hakikaten öyle.
Ya bütün kullanıcıları koruyan bir silme sözleşmemiz var. <laughs> Ya burada tabii abi şey, sonuçta biz o kadar search reklamı yapıyoruz, işte GDN'de, işte Meta'da vesaire reklam yapıyoruz ama sonuçta bu insanlara gösterdiğimiz ve indirdiğimiz sayfa web sitemiz ya da sosyal medya hesaplarımız.
<laughs> Evet. Tabii ki de.
Dolayısıyla bundan dolayı bizim orada çok iyi bu hizmetleri anlatmamız gerekiyor. Burada da öne çıkan kısımlar bir, nasıl hizmet verdiğimizi anlatıyoruz.
Evet. Evet.
İkincisi hangi hizmetleri verdiğimizi anlatıyoruz.
Hı hı.
Üçüncüsü de bence en önemli, zaten sitemizin en çok ziyaret alan sayfalarından biri başarı hikayelerimiz aslında.
Aynen öyle.
Hani benzer kategorilerde, benzer rakip markalarda biz ne yaptık onların hepsini yazıyoruz aslında.
Tabii onlar kanıtlanmış şeyler. Bakın biz bunları yaptık, sizin markanız için bunları yapacağız anlamına geliyor.
Aynen. Aynen.
Bir de zaten şu anki hani bir diğer pazarlama yöntemimizde şu anki çektiğimiz videoları örnek gösterebiliriz.
Aynen öyle.
Hani marka zaten bizi Mete, Yaşar ve diğer ekip olarak zaten bizleri tanıyor. Yani gelmeden önce diyor ki evet ben sizin videolarınızı izledim.
Aynen.
İşte sektörümüze özel yaptığınız yorumları, ipuçlarını, işte teknikleri paylaştığınız videolarımızı izledik ve hani bu tarafta sizinle tanışmak istedik. Bu çok fazla olan şey.
Ki 3 yıldır, 3,5 yıldır düzenli ve ilk günkü aşkla aynı şekilde çekmeye devam ediyoruz yani.
Evet. Aynen öyle. Yani ilk aşk, ilk günkü aşk gibi.
Aynen.
Yani 4-5 yıldır aşağı yukarı belki her hafta bak.
<laughs> Aynen. Evet. Her hafta yani hiç, ama biraz da Yiğit'i de seviyoruz. Bence Yiğit'in sevmemiz de önemli.
Tabii ki de. Yani o da çok önemli. Tabii burada hani kameranın arkasında da Yiğit'e kreditimizi de buradan verelim.
Tabii Yiğit değil de başka biri olsa burada mesela bir insan değil bir yapay zeka olsa biz bu kadar düzenli olamazdık.
Evet. Ya tabii canım. Hani bir yiğitlik var orada canım.
Bir yiğitlik var <laughs> abi.
Yani aslında bu kreatiflerin üretilmesi zor olan kısım.
Aynen.
Burada sadece video olarak demiyorum. Video tabii en zoru ama görsel taraf var bu tarafta. Bizim bannerlarımız vesaire kullandığımız materyaller, sunumlardan bahsettik.
Aynen.
Web sitesi bunlar var.
Sunumlar, evet. Ki şeyi biliyorsun abi, bazen mesela görüyoruz işte bazı ajanslar işte web sitesine giriyorsun, işte under construction, yani yapım aşamasında diyor.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani bir kere şöyle düşün, atıyorum yani kasapsın ama şey yani vitrini yok.
Evet.
Adam gelip nereden et seçecek, ne yapacak?
Vitrinin yok.
Simsiyah bir şey çekmişsin şeyini.
Ya onu kanıtlayamıyorsun abi.
Yani kanıtlayamazsın aynen.
Hani senin çok iyi bir kasap olduğunu dükkanında şıkır şıkır olarak bunu yapabilirsin.
Aynen öyle. Evet. O yüzden ya bir şekilde onların hepsinin tamamlanması gerekiyor.
Ya orada da şu oluyor. Ya evet biz markalarımıza hizmet vermekten kendi sitemizi biraz atıl bıraktık. Bırakmayacaksın kardeşim.
Bırakmayacaksın. Aynen. Abi böyle bir dünya yok abi.
Ya o zaman markanı da atıl bırakabilir misin? Soru işareti.
Aynen öyle.
Yani.
Bence dünyanın en büyük yalanı terzi kendi söküğünü dikemez. Ya terzi ne bileyim ya ha o diyecek ya terzi pantolonsuz mu geziyor?
Peki terzi o zaman çıplak mı dikiyor diğerlerinin söküğünü?
Terzi gömleğindeki yırtıkla mı geziyor?
Aynen öyle. Ki keza benim çok sevdiğim de bir terzi vardır bu arada. Hani lafı gelmişken söyleyeyim. Adem Terzi'ye de buradan
Tabii bunun dışında dediğim gibi işte YouTube videosunu sürekli yayınlıyoruz.
Tabii.
Bu YouTube videosunun reklamı, işte bizim yaptığımız postların reklamı, devam eden standart reklamlarımız, sosyal medya reklamlarımız, mesela şeyleri de çok koşturuyoruz.
Hı hı. Sosyal medya reklamlarımız.
Hani başarı hikayeleri özellikle işte Google'la, Meta'yla, işte Criteo farklı farklı şeylerle gerçek anlamda başarı hikayesi.
Evet. Evet.
Yani biz bunu yaptık, şu ürünü kullandık, böyle oldu.
Evet.
Çok fazla başarı hikayemiz var. Yani onları da zaten promote ediyoruz.
Evet.
Bir de tabii markalarımıza aslında dönem dönem belli ekiplerle, örnek vereyim işte sağlık sektörüyle ilgili Google'la buluşup aslında sağlık sektöründeki kişilere etkinlik yapıyorsun.
Hı hı. Bir etkinlik yapmak. Tabii ki de.
Sonuçta o da bir yeni marka kazanımı için ya da kendimizi anlatmak adına çok da önemli aslında bu tarz etkinlikler.
Hı hı. Ya bir zirve, bir etkinlik yapmak, yani bunlar da tabii bunlar daha maliyetli şeyler ama hani bunları da mutlaka yaparsanız ne mutlu.
Hı hı.
Bunlar çok güzel.
Hı hı.
Bir de bu arada Mete şeyler de var. Mesela biz web sitemizde hani daha öncesinde bizimle çalışmış markalardaki yöneticilerin, firma sahiplerinin bizim hakkımızda olan yorumları oluyor burada.
Hı hı. Hı hı. Yorumları evet.
Videolu olursa çok daha güzel olur bunlar.
Aynen.
Ama onun haricinde yazılı olarak da olması bu tarafta güzel. Çünkü bunlar bir referanstır. Yani
Ve şeffaf bir şekilde yani biz ki hakikaten markadaki kontağımıza soruyoruz.
hı hı.
Bizle ilgili yorum yazıyor ve direkt filtresiz aslında yayınlıyoruz.
Evet.
Bu bizim için önemli.
Hı hı.
Tabii hani Google hesaplarımızda da işte yer bilimleri mesela onlar da yazıyorlar.
Tabii Google My Business hesaplarımızda var, Trustpilot'ta var. Normal diğer birçok yorum yapılabilen aslında platformlarda var.
Heh, aynen evet. Evet yani biz çünkü bunları yapabiliriz.
İşte Sortlist'te var, Advido'da var.
Dediğin gibi hani farklı farklı şeylerde de bizi araştırıyorsa eğer yazdığında çıkan bütün sorgularda da karşılığını veriyoruz yani.
Çünkü kesinlikle Mete, bir de şöyle bir şey var Mete. Mesela ajanslarda biliyorsun hani ajansla çalışmaya başlamadan önce ya biz şunu yaparız, bunu yaparız, bu tarz şeyler çok konuşuluyor.
Hı hı hı. Evet.
Ama günün sonunda ajans işi siz markayla çalışmaya başladıktan sonra gösterdiğiniz performansı öncesinde hissettirmeniz lazım ki adamın seninle başlaması lazım.
Aynen. O yüzden evet, hayal satamazsın.
Hayal satamazsın abi bu işte.
O yüzden şeyi biz çok seviyoruz. Hani bu da aslında bence bir pazarlama faaliyeti.
Hı hı.
Sonuçta bir ücretsiz yapıyoruz. Auditlerimiz mesela.
Tabii.
Yani hesap analizleri. Biz bunları ne yapıyoruz aslında? Bütün ekip olarak oturup diyoruz ki biz olsak hesabımızı böyle yönetirdik.
Evet. Evet.
Ki buradan da mesela bize gelen marka sayısı fazla bence yani.
Tabii biz bunu bazen zaten biz genelde bunu ücretsiz yapıyoruz.
Aynen.
Kardeşim gel senin hesabını bir analiz edelim. Yani sen gittin doktora oturdun. Doktor daha şöyle bakıyor. Seni bir dinliyor. Hemen diyor şu tahlilleri bir yaptır. Çat veriyor. Hadi diyor bay bay.
Aynen.
Ama benim işte randevum şu, tamam bir sonrakini kontrol yazacağım.
<chuckles> Ücretsiz.
Ücretsiz. Sakin ol. Git kanını ver.
<chuckles> Hemen.
Raporun önüme düştü mü kardeşim?
<chuckles> Aynen.
Düştü. Bakıyorum ha B12'si eksik şey.
<chuckles>
Bakıyorum reklam görselleri eksik, şu eksik, işte PMax kullanılmamış, o olmamış, Meta hesabında şöyle sıkıntılar var, hesap sağlığımız sıkıntı.
Tabii.
Hemen reçetemizi yazıyoruz.
Hemen.
Bizim reçetemiz sunumumuz.
Sunumumuzu çıkartıyoruz. Al kardeşim 50 sayfalık PDF.
Ki sadece o reçeteyi bile uygulasalar zaten belli bir şey görürler aslında hesapta iyileşme ki yapanlar da oluyor.
Abi o reçeteyi uygulasalar derler ki Allah senden razı olsun.
Razı olsun.
Benim sağlığımı, hesabımın sağlığını, sıhhatini iyileştirdin.
Aynen öyle.
Helal olsun der abi.
<laughs>
Bize buraya var ya bak çiçek gelir, çelenk gelir. Artık mezhebimiz Antepli birisi baklava getirir. Ben tarhana yaptım.
Baklava gönderebilir, fıstık gönderir.
Turşu, bir bidon turşu.
Aynen öyle.
Sen benim hesabımı turşusepeti.com diyelim markamıza.
Aslında paraya çevirecek şeyler göndermelerini daha çok tercih ederiz.
Ha, onun haricinde bir ücretle çalışıyoruz gerçi.
Direkt para olabilir mesela. <laughs> Aynen.
Danışmanlık ücretimiz de var bunların yanı sıra.
Evet, yani direkt parayı daha çok tercih ederiz. Çünkü para paraya <laughs> çevrilebiliyor.
Aynen öyle. Turşuyu da ama yiyebiliyorsun Mete.
Niye?
Bir de son olarak Mete eğitimler kısmını da söyleyebiliriz. Yani eğitimler de çok önemli.
Evet, aynen abi.
Biz hani ekibimiz mutlaka burada SEO, reklam eğitimi. Hani bunu bu arada hani ekibimize katılacak kişileri de bu tarafta yapıyoruz ama bazen dışarıya da bu yaptığımız eğitimler oluyor ücretsiz bir şekilde.
Hı hı. Tabii bu bahsettiğimiz sadece marka kazanımı değil aslında, yani bizim temelimiz insan ya abi.
Evet abi.
<laughs> Temelimiz insan.
Temelimiz insan. Ya Mete inanılmazsın ya gerçekten.
<laughs> Abi ya evet ya abi gerçekten temelimiz insan.
Bir siyasetçi gibisin Metem. <laughs>
<laughs> Hani o <laughs> ilk günkü aşkla ya bunu tabii her platformda yapmamız gerekiyor abi.
İnsan! <laughs> Kesinlikle.
Peki abi böyle şey hani ya seni en çok etkileyen bizim yaptık abi şu çok ses getir dediğin şey ne abi?
Evet. Vallahi açıkçası videolar, yani bu videolar gerçekten birazcık ses getirdi.
Evet. Evet abi.
Paylaşımlar olsun markalarımızdan. Daha bu videonun çekimine girmeden önce bir markamızla konuştum.
Ben şeyde çok şaşırıyorum.
Hani konuk olmak istiyor vesaire. Kesinlikle bu bizim için gurur verici bir şey ya.
Evet. Ya orada ben de şunu şaşırıyorum. Burada yaptığımız espriler insanlar bize yapıyor.
Evet.
Konuşuyor. Burada konuştuğumuz konu ama siz böyle demiştiniz. Evet yani <laughs> evet öyle de.
Biliyorsun Mete şu olmuştu ya, Yaşar Bey kuru yemişi çok seviyormuş deyip bizi kuru yemişlerle ağırlayan ve lüks karışık bu.
Evet abi. O konuyu evet abi ya. Lüks karışık. Aynen.
İçerisinde leblebi yok, şey yok. Hani anladın mı?
Bilin bakalım kim gelmedi o toplantıya?
Ya ben gelemedim bu arada o toplantıya da.
Yaşar Bey gelmedi. <laughs> Ama senin yerine gerçekten.
Kusura bakmayın, buradan da o markamızdan özür diliyoruz.
O zaman abi özetlemek gerekirse ajanslar da ya da işte dijital reklam ajansı ya da reklam ajansları bence herkesin kesinlikle kendi pazarlamasını yapması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Online'a daha çok yatırım yapması gerekiyor ve ya belli bir bütçe ayırması gerekiyor abi.
Evet.
Atıyorum belli bir geliri varsa bunun belki de işte bunun %2'sini, 3'ünü, 5'ini mutlaka ayırması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ya önemli.
Tabii.
Ya
Çünkü referansla genelde bizim işlerde oluyor.
evet abi.
Referans da bir noktadan sonra tükenebiliyor.
Tükenebiliyor aynen.
Yani tamam herkes hani öneriyor, bizi de öneriyorlar vesaire. Güzel, referansla gelen marka iyi ama kendi pazarlamamızda bir bütçe ayırarak mutlaka yapmak zorundasınız.
Aynen.
Eskiden böyle değildi, şu an gerçekten çok zor yani.
Kesinlikle abi.
Rekabet yüksek.
Çünkü şunu düşün abi, hani son olarak özetlemek gerekirse hani insanlar girip bir araştırma yapıyorsa orada sen yoksan başkası var abi.
Hı hı.
O yüzden orayı kapatman gerekiyor.
Tabii. Orada sürekli bir reklam çıkıyor. Yani sen reklam vermiyorsun, orası boş kalmıyor abi.
Evet, dolduruyorlar.
<laughs> O halde Mete, teşekkür ederim konuk olduğun için tekrardan.
Abi ben de teşekkür ederim sana konukseverliğin, yardımseverliğin için.
Rica ederiz. Ne demek?
<laughs>
Dijital reklam ajansımızı her zaman bekleriz.
Aynen. <laughs> Sağ olsun ayağının tozuyla geldi, yorumlarını yaptı. Ben ayağımın tozuyla gelemiyorum <laughs> bazı nedenlerden dolayı.
<laughs> Evet, o halde görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Sevgiler, saygılar.